Bir arkadaşım sormuş Emre, her iki alan içinde mecburi hizmet var mı? Tıp fakültesinden mezun olunca mecburi hizmet var mı hocam?
Eskiden vardı. Gene de bir mecbur hizmet kısmen var. Ama o biraz daha hafifletildi diye düşünüyorum yani.
Öyle mi?
Evet.
Diş hekimliğinde yoktu galiba.
Yok, bizde mecburi hizmet yok.
Var mıydı hocam?
Ben bir şey ilave etmek istiyorum hocama.
Buyurun hocam.
Bakın bunu da telaffuz etmekte fayda var. Türkiye'de üniversiteler, ana üniversiteler var. Bunlardan bir tanesi İstanbul Üniversitesi'dir. Bir Çapa ekolü diye bir şey vardır.
Evet.
Bir Hacettepe ekolü vardır. Bunlarla gurur duyuyoruz. Ben bu üniversitenin 33 yıllık mensubu olarak çalıştım İstanbul Üniversitesi'nin ve bir Çapa ekolüyle yetiştim. Şimdi bizim maalesef oradaki diş hekimliği fakültesi binamız yıkıldı. Artık kampüsün içerisinde değiliz. Ama bu Çapa ekolü öldü anlamına gelmiyor. Biz öğrencilerimizi, hocam da öyle. Hocam da İstanbul Tıp Fakültesi mensubu olarak çalıştı yıllardır. Biz bu Çapa ekolünü bulunduğumuz üniversitede devam ettiriyoruz ve bizim Çapa ekolüne sahip hocalarımız da bazı vakıf üniversitelerine dağıldı. Onların da hakkını teslim ediyorum. Yani biz bu değerlerimizi korursak ancak kalitede bir yere gelebiliriz.
Evet.
Biz korumada da çok iddialıyız.
Kaliteli eğitim şart. Peki.